Ay, pek güzel oldun maşallah. Bak ne iyi ediyorsun da düğüne gidiyorsun. Siz barışınca içim ferahladı vallahi.
Anne, hadi hazırlanmamışsın hala. Geç kalacağız sonra.
Ee, düşündüm de ben gelmeyeyim dedim. Şimdi bebekle zor olacak.
Aa.
Ben Ali'yle evde kalayım, sen git rahat rahat he.
Peki sen bilirsin.
Bak. Anneye bak. Çok güzel olmuş. Gördün mü bak? Çok güzel olmuş. Bak bak bak.
Nasıl? Güzel olmuş muyum?
Olmuş. Hadi hazırsan gidelim.
Hani peri padişahın kızı gibi olmuşsun ha.
Ne işi var bunun burada?
Nikah şahitleri de gelsin lütfen.
Evlenmek için vermiş olduğunuz kararınızı evvelce yazıyla bildirdiniz. Bu isteğiniz üzerine gerekli incelemeleri yaptık. Medeni durumlarınızı araştırdık. Kanunen evlenmenize mani bir durumunuz olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bize yazıyla bildirmiş olduğunuz isteğinizi benim ve şahitlerinizin önünde sözle de bildireceksiniz. Bayan Pakize, Bay Ramazan'la evlenmeyi hiçbir etki altında kalmadan kendi rızanızla kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bay Ramazan, Bayan Pakize ile evlenmeyi hiçbir etki altında kalmadan kendi rızanızla kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Benim önümde ve şahitlerin huzurunda birbirinizle evlenmek istediğinizi ilan ettiniz. Ben de belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
İkinizi de kutlarım Pakize.
Sağ olun Halide Hanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Kemal.
Sağ ol teyze.
Allah bir yastıkta kocasın.
Sağ olasın.
Allah mesut etsin Pakize.
Sağ olasın enişte. Eyvallah Muhsin Ustam ya. Allah mesut etsin. Sağ ol. Hafız. Sağ olasın kardeşim benim.
Allah mutlu etsin Pakize.
Sağ ol Güllü.
Hayırlı olsun Ramazan.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.